Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te bu akşam elenen isim belli oldu. Bildiğiniz gibi birinci etapta Nigar yemeğinde kasnak unuttuğu için puan alamamıştı ve birinci turu Nigar 0 puanla kapatmıştı ve diğer yarışmacılar puanlarını almışlardı. İkinci etapta ise Eda 41,5 puan alarak birinci olarak tamamladı ikinci etabı ve Semih 38 puanla ikinci oldu. Kaan ise 36 puan aldı ve 13. haftaya merhaba dediler. Nigar ise bu turda şeflerden 13,5 puan aldı ve en az puanı alarak MasterChef'e veda eden isim oldu. Nigar'a bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Bildiğiniz gibi Nigar oyun öncesinde kendini tabaklara veremediğini söylemişti. Çocuklarını ve eşini çok fazla özlediğini söyledi ve bu kadar uzun süre ayrı kalmamıştım dedi. Ve bunun üzerine Nigar MasterChef'ten gitmeyi tercih ettiğini de açıkça belli etmiş oldu ve Nigar'a ailesiyle mutlu bir hayat diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.